Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine sizlere gündemdeki gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yaklaşık 3-4 gündür rahatsızdım. Ondan dolayı bir süre ayrı kaldık ve sizleri gerçekten de çok özledim. Artık o kadar alışmışız ki hastalıkta dahi kafamda sürekli gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmak geçiyor. Ama ne yazık ki kendimi iyi hissetmediğimden ötürü sizlerle birlikte olamamıştım. Allah'a şükür bugün birazcık daha iyiyim ve sizlerin karşısındayım. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan bugünkü ilk konu başlığımızda NATO'da beklenen değişim gerçekleşti. NATO'nun yeni genel sekreteri belli oldu. Detaylar bir karşımıza gelsin. Daha sonrasında bu konuya dair kendi görüşlerimi de paylaşacağım. NATO, Hollanda Başbakanı Mark Rutte'u yeni genel sekreter olarak onayladı. Mark Rutte görev süresi 1 Ekim'de sona erecek olan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in yerini alacak. Mark Rutte'un NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in görev süresinin sona ereceği 1 Ekim'de ittifakın başına geçeceği ifade edildi. Öte yandan 57 yaşındaki Rutte, Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in geçtiğimiz hafta yarıştan çekildiğini duyurmasının ardından tek aday olarak kalmıştı. Aslında eski Genel Sekreter Stoltenberg'in gidişiyle birlikte bir devrin de sonuna gelmiş olduk. 65 yaşındaki Stoltenberg yaklaşık 10 senedir NATO'nun Genel Sekreterliği görevini üstlenmekteydi. 2014 yılında başa geçmişti. İyisiyle kötüsüyle Stoltenberg hafızalarımızda nasıl kaldı? Kısaca bir geçmişe gitmek isteyeceğim. Hatırlanacağı üzere mesela ilk olarak benim aklıma Rusya ile yaşamış olduğumuz uçak vurma krizi. Rusların hatırlanacağı üzere savaş uçağını Suriye sınırında vurmuştuk. Daha sonrasında ise hemen o dönemin genel sekreteri olan Stoltenberg'den Türkiye'ye destek açıklaması gelmişti. Suriye harekatı başladığından itibaren Türkiye'nin yanındayız, müttefiğimiz Türkiye'nin yanındayız demişti. Mesela ABD Dışişleri Bakanlığı harekatı desteklemediğini belirtirken o günlerde Stoltenberg müttefiğimiz Türkiye'nin yanındayız, Türkiye kadar terörden kimse çekmedi açıklamalarını yapmaktaydı. Şimdi tabii Stoltenberg'in yanlışı olmadı mı? Bizim istemediğimiz şeyleri gerçekleştirmedi mi? Gerçekleştirdi. Mesela onların başında YPG'yi bir türlü PKK'nın benzeri olarak tanımlayamamıştı kendisi. Tabii ki de bu durumda Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük etkisi vardı ama dilimizde tüy bitse de bir türlü YPG'nin PKK ile kardeş olduğuna Stoltenberg'i de inandıramamıştık. Bakalım neler yaşanacak? Mark Rutte'dan tabii Türkiye'nin istekleri var. Onların en başında NATO üyesi ülkelerin Türkiye'ye uygulamış olduğu ambargoların kaldırılması şart koşulmuştu. Hatırlanacağı üzere Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı ikna ziyareti gerçekleştirmişti Mark Rutte.
Hollanda'nın eski başbakanı terör konusunda Türkiye'nin beklediği desteğin verilmesi yeni genel sekreter Mark Rutte'dan Türkiye'nin birinci önceliği. Akabinde bugünkü ikinci konu başlığımıza geldiğimizde hep birlikte bir dost ve kardeş ülkemiz Azerbaycan'a uzanalım mı? Bugün dost ve kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın ordusunun 106. kuruluş yıl dönümü. Savunma Bakanı Zakir Hasanov bu vesileyle Azerbaycan Devlet Televizyonu'na önemli bir mülakat vermişti. Zakir Hasanov Türkiye ile ilişkilere de değindi vermiş olduğu mülakatta. Detaylar bir karşımıza gelsin. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Azerbaycan Devlet Televizyonu'na vermiş olduğu röportajda Türkiye ile askeri ilişkileri değerlendirdi. Azerbaycan'ın askeri işbirliği yaptığı ülkelerin başında kardeş Türkiye'nin geldiğini belirten Hasanov, iki ülkenin Şuşa beyannamesi doğrultusunda müttefik olduğunu, Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin entegrasyonunun sadece eğitim ve tatbikat alanlarında değil her alanda üst düzeyde bulunduğunu dile getirdi. Hasanov, Türkiye ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin komuta mıntıkalarının da birbirine bağlı olduğunu ve birlikte çalıştıklarını vurgulayarak şöyle devam etti. Tecrübe paylaşımının yanı sıra savunma sanayi alanında da büyük çalışmalar yapılıyor. Yakın dönemde en modern silah ve tesisatın veya bunların parçalarının Azerbaycan'da da üretimine başlanılacak. Kardeş Türkiye'nin savunma sanayisinin çok hızlı gelişmesi memnuniyet verici. Sadece Bayraktar ve Akıncı'dan bahsetmiyoruz. Diğer konularda da Türk savunma sanayisi çok gelişti. Elbette Azerbaycan da bundan faydalanıyor. Bu yöndeki çalışmalar hızla yürütülüyor. Dünyada çatışma ve gerginliğin arttığını, ülkelerin silahlanma yarışına girdiğini anlatan Hasanov son olarak şunları kaydetti. Biz bu döneme hazırlıklı girdik. Kendi ihtiyaçlarımızın %70'ini karşılayacak olanaklarımız var. Amacımız bunu daha da ileriye taşımaktır. İhtiyacımız olan füze ve mermileri kendimiz üreteceğiz. En modern silah, teçhizat ve mühimmatta olan ihtiyacımızı kendimiz karşılayacağız. Kardeş Türkiye'nin olanaklarından da faydalanarak ortak üretim gerçekleştireceğiz diye Hasanov açıklamalarını sonlandırmıştı. Ne demiş Sayın Hasanov? Sadece Bayraktar ve Akıncı'dan bahsetmiyoruz. Diğer alanlarda da işbirlikleri var. Azerbaycan'da üretim yapılacak. Neden bahsediyor? Milli Muharip Uçak Kaan. Bileceğiniz üzere Azerbaycan'da üretimi yapılacak bazı kritik parçaların Milli Muharip Uçak Kaan'ın. Valla şunu söylemek isterim kıymetli dostlar. Türkiye'nin gelişen savunma sanayisi Azerbaycan için çok büyük bir fırsat. Biz Azerbaycan'la savunma sanayi alanında ne kadar yakınlaştıkça bakın göreceksiniz diğer Türk devletlerine de bu durum olumlu bir şekilde yansıyacaktır. İkinci Karabağ Harekatı'ndan sonra şimdi sizlere soruyorum. Azerbaycan ve Türkiye arasındaki ilişki nasıl değişti? Tamamıyla pozitif bir değişim değil mi bu? Yani daha öncesinde Azerbaycan ve Türkiye evet işbirliği yapıyordu ama bu denli sıkı değildi. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz kıymetli dostlar? Hani bizim bir Turan hedefimiz var ya, işte o Turan'a ulaşmak için Türkiye'nin ağabeylik yapması lazım. Türkiye'nin kol kanat germesi lazım Türk devletlerine. Onların istediği şeyleri onlara uygun bir şekilde vermeli, hatta ortak üretmeli ki Özellikle Türk devletlerinin Rusya ile olan bağlantısını kesmemiz bu şekilde gerçekleşecek. Yani Azerbaycan bugün olur, yarın bir bakmışsınız hiç beklemediğiniz Kazakistan, Kırgızistan bile Türkiye ile ortak ordu bilgi alışverişine dahi girmiş olabilir. Bunlar sadece bir süreçtir. Allah izin verirse bu süreç Azerbaycan'la başladı. Devamında Kazakistan, Kırgızistan ve tüm Türk coğrafyalarıyla devam edecek. En azından benim görüşlerim bu şekildedir diyorum ve bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel yorumladım. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Bugün sosyal medyada neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde hazır sizlere Türk savunma sanayisinin başarısından bahsettim ya. Mesela Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu bugün açıklandı İstanbul Sanayi Odası tarafından. Bu listede Türk savunma sanayi şirketleri kendisine en ön sıralardan yer bulmuştu. Böyle listeyi tek tek okumayacağım ama görmüş olacağınız üzere gerçekten de Türk savunma sanayisinin dünya genelindeki atılımı ülke içerisindeki sıralamasına da bu şekilde olumlu bir katkı sunmuştu. Mesela TOSAŞ 17. sırada, devamında ise Aselsan 19. sıradaydı. Hemen devamında ise bugün bileceğiniz üzere A milli takımımızın Euro 2024'te çok önemli bir mücadelesi olacak Çek Cumhuriyeti ile. Allah izin verirse en kötü beraberlik bize yetecek gruplardan çıkmamız için. TUSAŞ'tan mesela bu konuya dair bir paylaşım gelmişti. TUSAŞ'ın Yıldız 11'i bu şekildeydi. Kalede Göktürk uydumuz, Forvet'te Kaan, devamında Atak helikopterlerimiz ve Anka 3'lerimiz dikkat çekmekteydi. Ne diyorsunuz? Dizilimi doğru buldunuz mu? Veyahut da ilk 11'i doğru buldunuz mu? Yunan basınına gidelim mi? Yunan basını diyor ki Türkler her ay 250 bayraktar ve 50 tane akıncı yapıyor. Fakat Yunanistan Arkitas'a ulaşamıyor diyor. Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarısı Yunan basınına bu şekilde yansımıştı. Archytas o bileceğiniz üzere en gelişmiş insansız hava aracıydı Yunanların, fakat kimsenin göremediği bir türlü bir insansız hava aracıydı. Tabi Yunanlılardaki olumsuzluklar biter mi? Komşunun yüzü bir türlü gülmüyor. Yunan donanmasına ait Hidra Fırkateyni subayları hükümete çağrı yaptı. Büyük bir kepazelik aslında mesela şu haber. Ne dedi biliyor musunuz Yunan subaylar? Aden Körfezi'nde biz cehennemi gördük. Husilerin drone saldırısına karşı hiçbir sistemimiz yoktu. Ya donanmayı yenileyin ya da daha fazla hizmet veremeyiz diye Yunan donanmasındaki subaylar bu şekilde Yunan hükümetine seslenmekteydi. Yani o kadar aciz bir durumdaki Yunanistan daha bitti mi mesela? İyice artık Yunan ordusu Amerika Birleşik Devletleri'nin hurdası olma yolunda ilerliyor. Son olarak da ABD'nin Yunanistan'a hibe edeceği 62 Bradley zırhlı muharebe aracı için incelemelerde bulunan Yunan subaylar araçların kötü durumda olduğunu bildirdi. Dedi ki Yunan subaylar, temel sistemlerde dahi çeşitli eksiklikler var.
Tekrar çalışır duruma getirilmeleri kolay olmayacak diye Yunan subaylar bu şekilde de dert yanmaktaydı. Denizde berbat durumdalar, karada berbat durumdalar, havada da sağdan soldan uçak dilenmekteler. Yani Yunanlıların işi gerçekten de çok ama çok zor. Endonezya Türk SİHA'larına talip. Endonezya Savunma Bakanlığı yapmış olduğu açıklamasında kısa bir süre önce Amiral Muhammed Ali Türkiye'den Bayraktar Akıncı ve Anka insansız hava araçları satın alma planları da dahil olmak üzere deniz kuvvetlerini geliştirmesine yönelik planları aktardı. Türk üreticilerden SİHA temini mümkün diye Endonezya Savunma Bakanlığı bu şekilde bir açıklama yapmıştı. Bugünkü sosyal medya haberlerimizin son kısmında kıymetli dostlar, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Irak'a yönelik sevkiyatları devam ediyor. Güvenlik endişelerinden dolayı sizlere net bir görüntü paylaşamayacağım ama videodan almış olduğum bu ekran görüntüsünde Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait bir askeri konvoyun Amadiye şehrine girdiği belirtilmekteydi. Şimdi öncelikle kıymetli dostlar sizlere son aktarmış olduğum habere ilişkin dedim ya, Türk Silahlı Kuvvetleri artık Irak'taki yerleşim yerlerine dün gece sevkiyat yaptı diye. Bölgede şu an kritik bir dönemden geçmekteyiz. Geçtiğimiz günlerde duyuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde artık tamamıyla sosyal medya kullanımı, o sınır hattındaki karakollarda bulunan birliklerde sosyal medya kullanımı, internet kullanımı kısacası tamamen artık durdu. Böyle bir olay mümkün olmayacak. Bunlar tamamıyla açık istihbarattan dolayı alınmış önlemler. Şimdi örnek veriyorum, yanlışlamaya sosyal medyada paylaşılan bir görüntü, video duraklatılıyor. Hemen askeri üssün veya askeri birliğin nerede olduğu terör kaynakları tarafından bulunabiliyor. Şimdi sosyal medyanın evet iyi yanı var ama kötü yanı da mesela bu videoyu paylaşıyoruz veya bir video paylaşıyoruz. O videoyu kimin izleyeceğine biz karar vermiyoruz. Bundan dolayı çok mantıklı bir karar alınmış Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından. Operasyonun detaylarına ben girmeyeceğim. Bir sürü elime video geçti bölgeden, özellikle Irak bölgesinden ama paylaşmam. O derece ben bu konuya önem veriyorum. Fakat aklıma da şu geldi. Kıymetli dostlar, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sevkiyat yapmış olduğu bölgelerin ortak bir özelliği var. Sevkiyat yapılan bölgelerde terör destekçisi artık bölge halkı diye tabir edilen ama benim terörist diyebileceğim kişiler var. Sosyal medyada paylaşım yapıyorlar, işte PKK işareti yapıyorlar ellerinde. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni paylaşıyorlar. Şimdi aklıma da şöyle bir soru geldi. Yahu dedim, Türk Silahlı Kuvvetleri nasıl rahat bir şekilde sevkiyatını gerçekleştirebiliyor? Bir gidiyoruz işte 20 tane kirpi zırhlı aracı köy merkezinden geçip gidiyor. Yani nasıl bu güvenlik sağlanıyor? Daha sonrasında ise kıymetli dostlar aslında cevabı çok basit. Siz sanıyor musunuz ki sadece 20 tane kirpi zırhlı aracıyla sevkiyat gerçekleşiyor? Böyle bir durum yok. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın köylerine girdiği andan itibaren havada onları gözetleyen, onları 7/24 gözetleyen Türk Silahlı İnsansız Hava Araçları mevcut. İntikal faaliyetlerinde her türlü güvenlikleri sağlanıyor. Sanmayın ki bizim sevkiyatlarımızdaki Mehmetçiklerimiz güvenliksiz bir ortamda sevkiyatlarını gerçekleştiriyor.
Onları havada belki de herkesten çok daha iyi koruyan bir Bayraktar TBX'i veyahut da Akıncısı veya Anka'sı bulunmakta. Allah'ım Mehmetçiklerimizin ayağına taş değdirmesin. Rabbim onları tüm kötülüklerden esirgesin. Allah'ım yardımcıları olsun. Dualarımız onlarla artık harekatta yakındır desek pek de yanlış olmaz. Rabbim inşallah bizlere güzel bir zaferi nasip etsin diyorum ve bugünkü videomuzdan sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.